Öncelikle hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Evet, e, Şanlıurfa üzerinde çalışılması gereken özel bir kent. Biz e, bu sempozyumun konusunu Allah nasip ederse e, Risale-i Nur'un vermiş olduğu imkanlarla tarihteki verileri birleştirerek yorumlamaya çalışacağız. Tabii burada konuşurken ana çerçeveyi Risale-i Nur'da Bediüzzaman Said Nursi'nin eserlerinde e, genel çerçeve olarak gördüğümüz bir takım metaforları e, kullanarak ana çerçeveyi çizmeyi düşünüyoruz. Dostluk üzerine konuşmak zor. Neden zor? Dünyada açlığın, temiz suya ulaşmanın bu kadar zor olduğu bir dönemde bir kişinin milli geliri en az kırk ülkeden daha fazla bir paraya sahip olduğu, zenginliğe sahip olduğu bir dönemde dostluğu konuşmak zor. Ama bu, bu denli de muhtaç olduğumuz bir kelime olduğu açık. Ben bir arada yaşama örneği olarak Şanlıurfa konusunu seçerken bu özel konuyu başta da söylediğim gibi Üstadın Risale-i Nur'da bu kavrama benim yüklediğim anlamlarla oluşturduğum çerçeve içerisinde değerlendirmek istiyorum. Başta şunu söyleyelim. Ee, bizim inancımıza göre e, yaratılmışlar ve yaratan hiçbir zaman birbirine karıştırılamaz. Yaratılmışların hiçbirisi yaratılma noktasında üstün değildir. Yaratan, yani Fatır Hakim, alemi yaratırken ona yüklenen anlamlarla ilgili Üstad Bediüzzaman Said Nursi'de tasavvufta da olan bir takım metaforlar var. Onlardan bir tanesi şu, genel çerçeveyi onunla belirlemek istiyorum. Sen olmasaydın alemi yaratmazdım. Hadis-i kutsisi. Levlake levlak lema halaktul eflak. Sen olmasaydın alemi yaratmazdım. Öyle bir zat ki Fatır Hakim, yaratıcı, bir zat için, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam için alemi yaratıyor.
Öte taraftan bakalım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yaratılmışlar içerisinde Allah'a en çok yakın olanı. Ondan daha önde olanı yok. Yaratılmışların içerisinde Allah'a yakınlık bakımından en önde. Ondan dolayıdır ki Cenab-ı Hak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i miraca uruc etmesini sağlamış. Onun dostluğundan ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın velayetinden dolayı uruc ettirmiş. Kavramı nedir? Dostluğu nereye oturtmalıyız? Derken ben asıl adresin burada olduğunu düşünürüm. Diğer dostlukların bunun aynesi olduğunu düşünürüm. Bu sempozyum çerçevesinde dostluk kavramı ile ilgili ben bu bildirimde üç kavrama anlam katacağım. Bunlardan bir tanesi Hazreti İbrahim, bir tanesi Bediüzzaman Said Nursi, diğeri ise Şanlıurfa. Üçünün de bu ana çerçeve içerisinde özel bir yeri var. Dedik ya, e, Cenab-ı Hakk'ın o yarattıkları içerisinde en sevdiği, en çok dost olduğu kişi o zat, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Ve yaratılmışlar içerisinde Allah'a en yakın olan zat, Allah'ı dost bilmede en ileri olan zat yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Öteki dostluklar, öteki yakınlıklar aslında bunun küçük yansımaları, küçük tecellilerinden ibaret. Nübüvvet silsilesi, biraz önce hocam bahsetti. Nübüvvet silsilesi bu dostlukların temsilcisi. Hazreti Adem'den Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a kadar o çizgideki peygamberler o dostlukları insanlara öğretmek için gelmiş. Hazreti İbrahim de onlardan bir tanesi. Önemli bir halkası. Nübüvvet çizgisinin, o dostluk halkasının önemli bir unsuru. Hazreti İbrahim'in Haliliye mesleği aslında e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Cenab-ı Hakk'a olan muhabbetinin bir başka tecelli şeklinden başka bir şey değil. Benzer iki dostluk. Kuşkusuz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın e, öncülüğü tartışılmaz. Lakin nübüvvet silsilesindeki bütün peygamberlerin dostluğu söz konusu. Hazreti İbrahim Sehavet sahibi bir peygamberdi. Bunu sabahtan beri söylendiği için birkaç cümleyle özetleyip onu geçip diğer maddelere geçeceğim. Ve kapısına bir gün bir misafir gelmediği zaman hüzünlenirdi. on beş gün kapısına misafir gelmeyince Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam latife yapmak istediler. Evine gittiler. Hazreti İbrahim aleyhisselam onlara bir şeyler ikram etmek istedi ve onlar almadılar. Biz ücretini vermeden almayız dediler. Ve bunun üzerine Hazreti İbrahim başta Bismillah ve sonda Elhamdülillah demek ücrettir dedi. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam e, Hazreti İbrahim'in Haliliye lakabına layık bir kişi olduğunu söyledi. Gerçekten de o öyleydi. O dün de yaşadığı çağda insanları dostluk, kardeşlik ve vahyin nuruyla aydınlattı. Bugün de bugün de Hazreti İbrahim Aleyhisselam bir anlamda vahyin kırıntılarını taşıyan hakikat sahibi insanları bir araya getirmede önemli bir vazife görüyor. Tabi burada hocamın da eleştirdiği gibi e, bozulmuş Hristiyanlığı ve bozulmuş Yahudileri bir kenara atıp vahyin özelliklerini taşıyan insanlardan bahsediyoruz. Bediüzzaman bu halkanın, bu dostluk halkasının e, önemli unsurlarından bir tanesi. Kuşkusuz e, Kur'an'ın bu asra bakan yönünü tefsir eden bir zat. Ancak öyle bir vazife gördü ki son yüz yıl içerisinde on dokuzuncu yüzyılın ortalarından yirminci yüzyılın ortalarına kadar, on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğinden yirminci yüzyılın ortalarına kadar dünyadaki ve Osmanlı'daki pek çok sıkıntıyı asayişle, kardeşlikle, müsbet hareketle, dostlukla, iyilikle çözmeye çalıştı. Evet, Bediüzzaman bugünkü Türkiye'de yaşanan sorunlarla ilgili de bir takım ihbarlarda bulundu. Dünyadaki insanların temel sorunlarıyla ilgili de bir takım beşaretlerde bulundu. Kimsenin umuruna takmadığı dönemlerde çocuklarla ilgili, ihtiyarlarla ilgili, gençlerle ilgili ve kadınlarla ilgili, insanların bütün kesimleriyle ilgili ikna edici, mantıklı risaleler yazdı.
Bugün bütün dünyada ve dünyadaki dillerin pek çoğunda risaleler okunuyorsa bu temel gerçeği görmezden gelemeyiz. Onun dostluk ve kardeşliğe atılan ve açılan kapısıyla bunlar gerçekleşti. Tabi Bediüzzaman Hazretleri bunları yaparken Urfa'ya özel bir önem atfetti. Urfa'ya özel bir önem atfetti çünkü Urfa tarihten gelen efendim e, geleneği ve bugünkü coğrafi ve jeopolitik öneminden dolayı özel bir niteliği vardı. Onun Urfa ile ilgili övücü sözleri boşuna değildir. Onun yirmi bir Mart'ta hasta bir hasta olduğu sırada talebelerine haydin gidiyoruz diyerek yola çıkması ve Urfa yollarına düşmesi, buraya gelmesi anlamsız değildir. bin dokuz yüz ellili yılların başlarında Bediüzzaman Hazretleri Urfa'ya özel eşyalarını gönderir. Bunların içerisinde cübbesi de vardır. Neden Urfa'ya gönderdi? Bir süre sonra Urfa'ya daha sonra gelmeyecektir. O vefatı münasebetiyle yola çıkışı hariç bu elbiselerini gönderecektir. Ondan sonra yola çıkacak. Bunu ben çok düşündüm. Yani üstadın önce elbiselerini ve özel eşyalarını Urfa'ya gönderip daha sonra da ölümüne birkaç gün kala Urfa'ya doğru yola çıkmasının özel bir anlamı olduğunu ben düşündüm. Bu özel bir anlamını iki noktadan sonuca ulaştığımı düşünüyorum kendimce. Birisi e, Bediüzzaman Hazretlerinin yazmış olduğu eserlerdeki ifadeler. İkincisi de bugün inceleme imkanı bulduğum Emniyet Genel Müdürlüğü'nün arşivinde bin dokuz yüz altmış ihtilali sırasında Bediüzzaman'la ilgili yazılan yazılar. Bu ikisi neden üstadın Bediüzzaman'ın yirmi bir Mart günü alel acele sanki böyle Urfa'ya doğru yönelişini bence açıklar gibi görünüyor. Şu temel konu şu bana göre. Urfa'nın e, temsil ettiği misyon, İttihat-ı İslam noktasında özel bir misyon. Şimdi bakın e, tarihteki malumatımıza baktığımız zaman e, Urfa Memlüklerden Eyyubilere ve daha önceki pek çok e, Hristiyan devlete vesaire egemenliğine girmiş ve Yavuz Sultan Selim döneminden itibaren de Osmanlı egemenliğine girmiş. Fakat şöyle bir özelliği var. Çeşitlilikleri bir arada yaşatma yeteneği var.
Bunu e, biz son on iki yılında yaşamış bir kişi, bir kardeşiniz olarak ben de gördüm. Mesela huzursuzluklarda Urfa'nın bir dahili yoktu. Geçmişinde de böyle şeyleri rastlıyoruz. Tabii dışarıdan istilalar çok olmuş, yıpranmış, şunlar bunlar, onlar ayrı bir konu. Ama farklılıkları içinde barındırdığı halde e, huzur içerisinde yaşamayı başarabilmiş kentlerden bir tanesi. Mesela e, on altıncı yüzyılda ilk fethedildiği zaman nüfus yapısına şöyle bir baktığınız zaman beş Müslüman mahallesine mukabil bir gayrimüslim mahallesi vardır. Daha sonraki dönemlerde nüfusta değişme olmakla birlikte son zamanlarda şöyle bir rakam karşımıza çıkıyor. Nüfusun yaklaşık beşte üçü Müslüman, beşte ikisi gayrimüslim. Gayrimüslimlerin içerisinde Yahudiler ve Hristiyanlar da var. Tabii kuşkusuz Yahudi az ama Hristiyanlar çok. Çok sayıda kilise var ve onları bütünüyle birlikte yaşatabilmiş bir yer. Bediüzzaman'ın böyle bir mekana atfetmiş olduğu özel önemin İttihat-ı İslam'dan kaynaklandığını ben düşünüyorum. Kendi eserlerinden ve emniyetlik vesikalardan bahsedeceğimi söylemiştim. Kendi eserlerinde bu konuyla ilgili birkaç, çok uzatmamak şartıyla bahis okumak istiyorum. Hem Anadolu'nun, hem Arabistan'ın, hem Kürdistan'ın bir nevi merkezi. Evet. Öyle değil mi? Gerçekten de öyle. Bu etnik, farklı kültürel unsurların bir arada buluştuğu bir mekan, bir yer. Bir, bir merkezi hükmündedir. Nurlar orada yerleşse üç memlekette intişarına vesile olur. Yani şöyle bir şey var. Üstadın Medresetü Zehra projesiyle ilgili değerlendirmelerinde düşünürseniz onu da bu çerçevede değerlendirebiliriz. Ee, sınırlar çok da önemli değil. Suriye olmuş, Irak olmuş, Türkiye olmuş. Neticede buralarda demokratikleşmeye paralel olarak, sınırların şeffafleşmesine paralel olarak kardeşler birbirine kavuşacaktır neticede. Oralardaki efendim e, oralardaki İslami intişarın olabilmesi için Urfa gibi merkezin İttihat-ı İslam noktasında önemli bir görev yapacağını düşündüğünü görüyoruz. Başka bir bahis, çok yerlerden ve çok mühim zatlar tarafından istedikleri halde ben Urfa'yı her yere tercih ediyorum. Ve bakın şöyle bir ifadesi de var. Ee, Mısır'daki, Isparta'daki Medresetü Zehra ve Mısır'daki Camiül Ezher'in küçük bir numunesi haline getirmeye vesile olmaya ve Şam ve Bağdat'taki Medrese-i İslamiye'nin bir numunesini açmaya yol açmalarını rahmet-i ilahiyeden ümit ediyoruz. Şam, Bağdat.
Evet, buralar kardeş devletler. Buralar kardeş devletler. Sınırlar e, izafi bir şey. Sınırlar e, ülkelerin demokratikleşmesine paralel olarak insanların geçmesini engellemeyecek. Belki kucaklaşmasına imkan sağlayacak. Evet, Urfa, Anadolu'nun, Şam'ın, Bağdat'ın, Kürtlerin, Arapların ve Türklerin bir anlamda mecmu olduğu bir yer. Nüfus olarak da öyle zaten. Tabii e, bunlarla da kalmıyor. E, şöyle de bir duası var ki çok önemli bence. E, Urfalı, Urfa'da on iki yıl kalmış birisi olarak e, ben de bu duadan nasip almak isterim tabii ki. Bütün Urfa halkına, çoluk ve çocuğuna ve mezarda yatanlarına her sabah dua ediyorum. Ve bütün Urfalılara selam ediyorum. Urfa taşıyla, toprağıyla mübarektir. Ben çok hastayım, onlar da bana dua etsinler. Evet, kendi cephesinden böyle. Bir de emniyet cephesinden olaylara bakalım. O dönemdeki emniyet vesikalarına baktığımız zaman şu anda henüz yayınlanmamış bir takım fotoğraflar var. O fotoğrafların e, o günkü istihbarat elemanlarının e, topladıklarını görüyoruz. E, şu anda bizi dinliyorlarsa emniyet yetkilileri, onlara teşekkür ederim bana bu imkanı sağladıkları için. E, yaklaşık sekiz on tane fotoğraf e, yüksek noktalara Dahiliye Nezareti, İçişleri Bakanlığı'na e, gönderiliyor ve o fotoğrafların özel bir önemi var. Arap kıyafetli, Kürt kıyafetli, daha çok dışarıdan gelen isimlerini kişilerin fotoğrafları. Bak, Bediüzzaman mezar, mezarı başında Araplar çok ilgi gösteriyor. Yoğunlaşma var. Şunlar çok ilgi gösteriyor, yoğunlaşma var. Diyerek e, güney bölgelerden işte Şanlıurfa'ya böyle bir akının olacağı ve ülkenin o dönemde rahatsız olabileceğini ihtilal yönetimi o şekilde yorumluyor. Resimler de delil olarak kullanıyorlar. Ve e, bundan e, bunun sonucu olarak da malum Üstad'ın e, kabrinin nakil e, edildiğini görüyoruz. Tabi bunun üzerine yapılan ağır e, soruşturmalar, insanlarla ilgili bir takım e, onları istintak edilmesi, onları soruşturmaya tabi tutulması vesaire gibi pek çok bilgi var. Ama esas bu. İttihat-ı İslam noktasında birileri korkuyor, birileri hedef edilmiş. Zaten Cumhuriyet'in kuruluşunda da Bediüzzaman Cumhuriyeti kuranları ikaz etmemiş miydi? Alem İslam'a sırtınızı dönmeyin diye. Şimdi de aynı şeyi yapıyor. İttihat-ı İslam noktasında bir de şu sözünü hatırlayalım. Urfa'ya gelirsem Suriye ile Urfa'yı birleştiririm diyor.
O dönemde bu söz yani e, nasıl yorumlanacak? E, ben bunu şöyle yorumluyorum. Yine İttihat-ı İslam'ı temin edecek bir noktada ve oraya gelirsem İttihat-ı İslam'ın sağlanması için çaba gösteririm, gayret ederim anlamında bir söz. Tabii bütün bunları belki nihai olarak şöyle söylemek, derlemek, toparlamak mümkün. Ee, dönem yükselen değerler, hürriyet, demokrasi noktasında gelişiyor. Böyle bir dönemde çektiğimiz bu sıkıntılar geçecek Allah'ın izniyle, sınırlar şeffaflaşacak ve çevredeki bu Müslüman kardeşler kucaklaşacak ve İttihat-ı İslam'da inşallah gerçekleşecek. Teşekkür ederim.